Ay, efendim Volkan ya, bir gün bensiz kalamadın ha.
Ya Hazal hayatım görüşelim artık. Bak kaç gün oldu ne olur ya. Gözüme uyku girmiyor.
Ay canım çok üzüldüm ya. Sen ne yap biliyor musun? Yastığına bir damla lavanta yağı damlat. İyi gelir.
Ya kızım dalga geçme ya. Bu iş mevzuları falan yalan değil mi? Beni yedin. Sırf delireyim diye yapıyorsun.
Aa manyağa bak, ben sana niye yalan söyleyeyim ya?
Ben gözümle görmeden inanmam.
Ya ben sana kendimi inandırmak zorunda mıyım Volkan?
İyi tamam geliyorum o zaman şimdi.
Saçmalama ya, nereye geliyorsun?
Ya işte. İyi sen bilirsin.
Tamam dur. Şöyle yapalım. Sen ne yap biliyor musun? Akşam gel Volkancığım. Yalnız mesai saatinden sonra gel çünkü burası ciddi bir iş yeri. Yani iş ayrı, goy goy ayrı. Ben seni kendi ofisimde ağırlayacağım.
Tamam anlaştık. O zaman ben kutlama yapmaya geliyorum.
Tamam hadi bay. Ece! Canım benim. Ne var? Ececiğim ya ne diyeceğim sana? Sen bana bir tane oda ayarlasana, benim şöyle rahatça çalışabileceğim nereye geçebilirim?
Kafayı mı yedin sen ya? Ne odasından bahsediyorsun?
Ececiğim bak ben ileride çok iyi yerlere geleceğim. O yüzden senin yerinde ben olsaydım çoktan bana bir oda ayarlamıştım canım.
Canım. Yalnız ben Berrin Hanım söylemeden kimseye oda ayarlayamam. Kusura bakma canım.
Yazıyorum bak bunları bir kenara.
Yaz. Hepsini yaz. Daha çok yaz.
Ben şu yetkileri elime bir alayım. İlk önce seni kovacağım. Number one'ım sensin Ece. Gel bakalım Volkan'cığım.
Vay vay vay. Bunları mı satarak yaptı ya bunları? Kaça satıyorlar?
Ay,
Erkek için olanı var mı?
Ay yok. Gel burası geldik. Buyurun Volkan Bey, buyurun. Buyurun şöyle ofisime hoş geldiniz.
Bura Berrin Aksoy'un odası değil mi? Ya hayatım senin odana geçseydik ya direkt biz ne yapacağız ki burada ya?
Ya ama Volkancığım, Volkancığım. Sen zannediyor musun ki Berrin Aksoy ofise geliyor? E tabii ben onun sağ kolu olduğum için bu odayı kullanıyorum canım. Yani şu anda benim makamımdasın.
Diyorsun.
Diyorum.
Hazal Hanım oldun yani sen.
Evet.
E o zaman bunu kutlayalım.
E hadi kutlayalım.
Bak ben sana neler getirdim bak bak.
Ne getirdin? Bakayım.
Şarap bardaklarımla geldim.
Falan.
Tabii.
Meyveler de getirdim.
Ha? Paraya kıymışsın.
Para senin var ya köpeğin olsun.
Aa.
Hepsini de yıkadım ha bunların şimdi şey sanma.
Vallahi beni çok şaşırtıyorsun Volkan. Bir de en pahalısından almışsın.
E burada içiyor muyuz değil mi?
Ya benim odam diyorum. Aa.
Biraz döktüm ama o da senin sonuçta değil mi? Güzelliğine.
<laughs> Ay. <laughs> Volkan ya aklına nereden geliyor böyle şeyler?
Ya şöyle işte gül kızım ya. Bizi şu gülen yüzüne mahrum bıraktın.
Yani Volkancığım sen daha çok mahrum kalırsın benim gülen yüzüme. Sen bu numaralarını git Ceylan'a yap. Aa.
Kızım Ceylan kim senin yanında ya? Sen niye anlamıyorsun bunu? Sen başkasın diyorum işte.
Öyle mi?
Öyle tabii gel gel. Şu saçının şu bukle bukle hallerine var ya hastayım.